Arkadaşlar hepinize merhaba. Sınav zamanımız geldi. Ee, bundan önceki videomda söylemiştim. Bu sınav sizin için e, girdiğiniz birçok denemeden, birçok zor denemeden çok daha e, net, çok daha anlaşılır bir sınav olacak. Sınava giderken bir denemeye gider gibi gidin. Çünkü bizim hedefimiz, amacımız potansiyelimizi sınavda yansıtabilmek. Burada en çok problem yaşayacağımız sınav T Y T biliyorsunuz. Ee, zamanın yönetilmesi, sınav sürecinin yönetimi, sınav kaygısı, sınav yönetimi, bunların hepsi bizim için çok önemli. Tabii ki A Y T'de de aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar burada ben olan yani çok belirgin, daha önce M S Ü'den önce de anlattığım şeyleri tekrar size paylaşmak istiyorum. Bunlar çünkü bizim için çok önemli. Sınavda yani sürpriz yok. Ee, girdiğiniz işte kırk matematik sorusunun işte sekiz on tanesi zor gelecek. İşte ne bileyim yedi sekiz tanesi zor gelecek. İşte fizik sorularından iki üç tanesi işte T Y T'de zor gelecek. A Y T'de üç dört tanesi zor gelecek. Aynı şey fizik, kimya, biyoloji için de geçerli olacak. Siz burada neye dikkat edeceksiniz? Olay şu, yani bunlar, bu sorular e, ara ara da denk gelebilir size. İşte mesela beş matematik sorusu çözdünüz, bir tane öyle bir soru da denk gelebilir. Üst üste de denk gelebilir bu sorular. Ama bu sorular yedi sekizi geçmeyecek. Bu sorular hep olacak arkadaşlar. İşte fizikte iki üç tane olacak veyahut da işte kimyada bir iki tane olacak. Ama bunlar mutlaka olacak. Bizim yapmamız gereken olay burada şu. Biz bir denemeye gider gibi o sınava gidiyoruz zaten. Biz bu iş için, yani bu sınav için elimizden geleni yaptık. O soru zor gelebilir. Ona soru işareti koymak. O soruyla mücadelemiz, mücadelemizi sonraya bırakmak. Diğer sorulara e, o zor soruyla karşılaşmamışçasına anın, e, o soru anına odaklanmak bizim için çok önemli arkadaşlar. Yapılan yanlış ne? Bundan önceki sınavlarda yapılan, öğrencilerimizin yaptığı yanlışlar neler? E, kırk tane matematik sorusundan diyelim ki beş tane altı tane soru zor yapamayacağı veyahut da çok uğraştığı, sonucun net olamayacağını düşündüğü sorularla karşılaştığı zaman öğrenci hep şunu yapıyor, genelleme yapıyor. İşte bu eğer onuncu soruda, on beşinci, yirminci soruda denk geldiyse kalan diğer yirmi soruyla ilgili hemen beyin, e, şey üretiyor. İşte o sorular da çok zor, o soruları da yapamayacaksın gibi genellemeler üretebiliyor. Ya da işte bu sorular zorsa fizik de zor gelecek, kimya da, biyoloji de zor gelecek gibi hep böyle, e, senaryo oluşturabiliyor beyin. İşte biz bunları yapmayacağız. Bu yanlışa düşmeyeceğiz. Bu yanlışa düşmeyenler bu sınavda başarılı olacak arkadaşlar. Sizler Her soruda, her soru geldiğinde o soruya sadece o soru ve siz varmışsınız gibi odaklanırsanız potansiyelinizi bu sınavda çok daha rahat bir şekilde ortaya koyarsınız. Alabileceğiniz en iyi sonuçları işte o zaman alırsınız arkadaşlar. Çok basittir, bazı şeyler klişedir ama sınavlarda değişmez. on yıl sonra da bu sınavlar yapılsa, aynı şekilde olsa bunlar gene değişmeyen gerçekler olacak. İşte sınavda o sorulara odaklanmak, hiçbir soruyla kavga etmemek. Zor karşılaşılan üç tane, dört tane, beş tane bile olabilir üst üste gelen sorularda diğer soruya e, geldiğinizde hiç o zor sorularla karşılaşmamış gibi mücadelenizi o soruda verebiliyorsanız işte o zaman potansiyelinizi bu sınavda çok rahat yansıtacaksınız. Şey, önemli olan şey şu, size söylemiştim ben başka mesela olması gerekenler. İşte kahvaltımızı çok ağır yapmamamız lazım. İşte bir gece önce biraz erken yatmamız lazım, dinlenmemiz lazım. Ee, sınav yerine yarım saat işte önce orada olmamız lazım. Olması gerekenden yarım saat önce orada olmamız lazım. Ee, en az. Çünkü hani e, trafik durumunun ne getireceğini, ne götüreceğini bilemeyiz. Bunların hepsine dikkat etmemiz lazım. Sağımızdaki ne yapıyor, solumuzdaki ne yapıyor, şu ne yapıyor, bunlara odaklanmamamız lazım. Tamamen sınav, e, soru kitapçığına odaklanmamız lazım. Sürekli saate bakarak işte ne olacak, şu geçti, bu geçti, işte ben normalde otuz beş dakikada çözüyordum da niye otuz dakikada, işte kırk dakikada çözdüm gibi böyle işte e, farklı farklı anlamlar yüklememek lazım. E, mutlaka bir soru sizden üç dört tane şey istiyorsa istediği şeylerin hepsinin altını çizmemiz lazım. Ben hep size söylüyorum, işte e, balon tekniği yapın diyorum. İşlem gerektiren sorularda yaptığımız her işlemi bir yuvarlak içerisine alıp onlara bir, iki, üç, dört diye yazmamız lazım. Öncüllü sorular önemlidir. Her bir öncül sizden farklı bir bilgi ister. Onlara çok dikkat etmemiz lazım. Elemelerini aşağıdaki işte bir, iki, üç, dört, yalnız iki, yalnız üç, yalnız dört, onlarda e, dikkatimizi çok dikkatli bir şekilde hani orada yoğunlaştırmamız lazım. Bunlar sınav süresi, sürecinde bizim için e, yapmamız gereken şeyler. Arkadaşlar, e, siz elinizden geleni yaptınız. Hepinizi biliyorum. Hepiniz elinizden geleni yaptınız. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinizi çok seviyoruz. E, ve ben hepinizin e, e, ver, e, verdiğiniz emeklerin karşılığını alacağınıza sonuna kadar inanıyorum. Ee, İnşallah her şey istediğiniz gibi olur arkadaşlar. Sınavdan sonra da işte tercih döneminde de mutlaka görüşelim. Tekrar başarılar diliyorum. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. İyi günler.